Visam tesislerinde üretilmiş ve titiz kalite kontrol işlemlerinden geçirilmiş olan ürünümüzün en kısa zamanda ve hatasız montajının yapılabilmesi için hazırladığımız bu film iki bölümden oluşmaktadır. Birinci bölümde sıva öncesi yapılacak işlemler, ikinci bölümde ise sıva sonrası yapılacak işlemler detaylı bir şekilde anlatılacaktır. Montajın hızlı ve hatasız yapılabilmesi için gerekli olan aletler şunlardır: Matkap, testere, su terazisi, metre, on dokuz yirmi iki anahtar, çekiç, tornavida. Ürün kutusu açılır ve ambalaj içindeki parçalar montaj talimatına göre kontrol edilir. Montaj talimatı okunarak montaja başlanır. Birinci bölüm: Sıva öncesi yapılacak işlemler. Bu bölüm beş adımdan oluşmaktadır. Birinci adım. Pis su dirsek kelepçesinin alt kısmı yanlara doğru esnetilerek çıkarılır. Pis su dirseği kelepçesine takılır. Asma klozet taşının montaj deliklerinin arası ölçülür. Bu ölçü genellikle on sekiz santimetredir. Gömme rezervuar konsolunda saplamalar uygun deliklere takılarak sıkılır. İkinci adım. Gömme rezervuar konsolunun yan montaj kulakları açılır. Klozet taşının bağlantı deliklerinden taşın en alt kısmı ölçülerek klozet taşının yüksekliği belirlenir. Dolgu ve fayans yüksekliği de hesaba katılır. Saplamaların merkezinden fayansın üzerine olan mesafe otuz iki otuz üç santimetredir.
Bulunan yüksekliğe göre taşıyıcı konsol ayakları saplamalara takılarak rondela ve somun ile sıkılır. Taşın yerden yüksekliği tekrar kontrol edilir. Üçüncü adım. Gömme rezervuar montaj edileceği duvara dayanır. Pis su dirseğinin boyu tesisata göre işaretlenerek kesilir. Pis su dirsek adaptörü yerine takılarak pis su tesisat bağlantısı yapılır. Su terazisi ile rezervuarın düzgünlüğü kontrol edilir. Delinecek yerler işaretlenir.
İşaretlenen yerler çap on milimetre matkapla delinir. Dübeller deliklere çakılır. Vidalar sıkılarak gömme rezervuar yerine monte edilir. Vidalar iyice sıkılmadan önce su terazisiyle tekrar kontrol edilir. Dördüncü adım. Rezervuarın üstündeki tapa ve önündeki pencere kapağı açılır. Rezervuarın içindeki branşman musluğuna teflon sarılır ve yabancı maddelerin rezervuarın içine girmemesi için branşman musluk süngeri ile beraber temiz su tesisatına bağlanır. Branşman hortumunun bağlantıları sıkılır. Koruyucu kutu ve pencere kapağı yerine takılır.
Beşinci adım. Siyah vidalarla pencere straporu yerine takılır. Dirsek tapası, pis su dirsek tapası ve saplama koruyucu hortumları yerine takılır. Bu koruyucu kutular sıva ve fayans işlemlerinde rezervuarınızın panel ve klozet taşı bağlantılarını inşaat artıklarından koruyacaktır. Rezervuar sıva ve fayans işlemlerine hazırdır. Fayans bitimine kadar koruyucu kutuların çıkarılmaması gerekir. İkinci bölüm, sıva sonrası yapılacak işlemler. Bu bölüm üç adımdan oluşmaktadır. Birinci adım. Saplama koruyucu hortumları, pis su dirsek tapası ve dirsek tapası sökülerek atılır. Dirsek boruları dirseğe bağlanır ve seramiğin önünden işaretlenir. Daha sonra dirsek boruları klozet taşına takılır ve klozet taşının duvara dayanan yerinden işaretlenir. Dirsek borularındaki iki çizgi arası ölçülür. Ölçülen mesafe kadar uzatma borularının düz kısmından kesilir. Kesilen borular temizlenerek uç kısımlarına pah verilir. Daha sonra klozet taşındaki yerlerine takılır. Saplama boruları, klozet taşının arka kısmı ölçülür, somun ve rondela payları eklenerek belirlenir. Saplamaların fazlalıkları uygun yerlerden kesilir. Klozet taşının gizli taharet hortumu yarım parmak nipelle duvardaki gizli taharet dirseğine takılır. Klozet taşı yerine oturtularak rondela ve somunları ile bağlanır. Rondela kapakları yerlerine takılır.
Klozet taşının düzgünlüğü su terazisi ile kontrol edilir. İkinci adım. Klozet kapağı kutusundan çıkarılır, montaj talimatı incelenir. Kapak burçları yerine takılır. Menteşeleri de yerine takılarak klozet taşına oturtulur. Klozet kapağının çevresel düzgünlüğü ayarlanır. Tornavida ile sıkılarak yerine sabitlenir. Üçüncü adım. Pencere straporu ve siyah vidalar sökülerek atılır. Pencere kapağı açılarak rezervuarın içi kontrol edilir. Pencere kapağının üstündeki buton ayar vidası yerine takılır. Vida uzun geldiği takdirde ucundan kesilerek kısaltılır. Panel kutusu açılır ve parçaları montaj talimatına göre kontrol edilir. Çerçeve panelin içinden çıkarılır ve çerçeve vidaları yerine takılır. Çerçeve vidaları uzun gelirse uçlarından kesilir. Buton ayar vidası panele takılarak panel yerine takılır. Buton boşluğu fazlaysa ya da hiç yoksa panel sökülerek buton ayar vidası sağa veya sola döndürülerek butonun boşluk ayarı yapılır. İdeal buton boşluğu bir iki milimetredir.